Tasavvuf tarihinin büyük velilerinden Abdülkadir Geylani Hazretlerine göre talep edilen şey helal ve ahlaka uygun olduğu müddetçe Allah hiçbir duayı karşılıksız bırakmaz. Bu dünyada ya da ahirette mutlaka karşılığını verir. Hazretin Fütuhu'l Gayb isimli eserinin birazdan dinleyeceğiniz 65 ve 66. bölümleri bu konuyu ele almaktadır. Duana hemen icabet etmedi diye Allah'a gücenmek de ne oluyor? Allah hem bana dua edin diyor, hem de dua ettiğimde istediğimi vermiyor diyorsun. O zaman sana sormak lazım. Sen efendi misin, köle misin? Şayet efendiyim diyorsan, bu söylediğin küfürdür. Yok ben Allah'ın kuluyum diyorsan, Allah'ın bilgisinden ve hikmetinden şüphe mi duyuyorsun? Şüphe duymuyorsan hemen şükret. Çünkü eğer Allah duana hemen icabet etmediyse, senin hakkında hayırlısı böyle olduğu içindir. Ama şüphe duyuyorsan, yani Allah'ın sana eziyet etmek için duana icabet etmediğini düşünüyorsan, bu düşüncen de küfürdür. Çünkü bu sefer de Allah'ı zalimlikle suçlamış oldun. Zalimlik Allah'a isnat edilemez. Çünkü zalim, başkasının mülkünde izinsiz tasarrufta bulunana denir. Allah ise senin ve kainattaki her şeyin sahibidir. Ve kendi mülkünde, dolayısıyla senin üzerinde de istediği gibi tasarrufta bulunabilir. Sakın ola ki ben Allah'a dua etmem. Kısmetimde olan şey bana istemesem de gelir. Ama kısmetimde yoksa istesem de gelmez deme. Duaya devam et. Haram ve ahlakına zarar verecek bir şey olmadığı müddetçe dünya ve ahiret ile alakalı dilediğin ne varsa Allah'tan iste. Çünkü Allah dua etmeni emretmiştir. Mümin Suresi 60. ayeti kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyurur. Bana dua edin ki duanıza icabet edeyim. Zaten istediğin şey kısmetinde varsa duan kabul olur ve istediğin şey sana verilir. Allah'ın duanı kabul etmesi senin imanını artırır. Hem dua etmeye, her şeyi Allah'tan istemeye alıştıkça insanlardan istemekten, onlara minnet etmekten de kurtulmuş olursun. Ama istediğin şey kısmetinde yoksa bu sefer de Allah içine bir rahatlık verir ve bulunduğun durumu kabullenmeni sağlar.
Örneğin yoksul veya hasta isen bu hallerinden eskisi kadar rahatsızlık duymamaya başlarsın. Hatta eğer borçluysan, borçlu olduğun kişinin kalbine bir merhamet verir, o kişi sana kolaylık göstermeye başlar, borcunu azaltır, hatta belki de siler. Ama silmese bile Allah bunun karşılığını sana ahirette fazlasıyla verir. Allah kendisinden bir şey isteyenin ümidini asla boşa çıkartmaz. Çünkü O, El-Kerim, El-Gani ve Er-Rahim'dir. Yani Allah, cömertliğin, zenginliğin ve merhametin kaynağıdır. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. İmanlı kimse kıyamet günü amel defterinde kendi işlemediği birçok iyilikler görür. Şaşırır ve sorar: Bu iyilikler bana nereden geldi? Ona şöyle cevap verilir: Bunlar senin dünyada istemiş olduklarının karşılığıdır.